Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'de yürekleri ağza getiren yeni bir kaza daha yaşandı. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nde son zamanlarda sık sık yaşanan trafik kazalarına bir yenisi daha eklendi. Kontrolden çıkan araç dere yatağına düştü. Kaza anında adeta yürekler ağza gelirken araçta mahsur kalan sürücüyü çevreden geçen vatandaşlar bagajdan çıkarttı. Kaza ile ilgili polis ekipleri yol üzerinde geniş güvenlik önlemleri alırken soruşturma başlatıldı. Mahalleli bu yol ile ilgili belediyenin bariyer çalışmasını talep etti. SMA tip 1 hastası Yusuf Eren Gostak tedavisi için Dubai'ye gitmek için ailesiyle beraber yola çıktı. Nevşehir'de SMA tip 1 tanısı konulan Yusuf Eren Gostak'ın yurt dışındaki tedavisi için Nevşehir Valiliği tarafından başlatılan kampanya yaklaşık bir yıllık sürecin ardından sonuca ulaştı. Gerekli paranın toplanmasının ardından Yusuf Eren bebek tedavisinin gerçekleşmesi için Dubai'ye ailesiyle beraber yola çıktı. Sosyal medya hesaplarından Yusuf Eren'in ailesinin paylaşımları herkesi duygulandırırken, Yusuf Eren Gostak'ın bir an önce Dubai'ye ulaşıp sağlığına kavuşması için dört gözle de bekliyorlar.
Kayseri, Erciyes gibi dik duruşlu Kayseri.
Cumhurbaşkanımız Sayın
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan komşumuz Kayseri'de miting düzenleyecek. 14 Mayıs 2023 seçimleri öncesinde parti liderleri ve Cumhurbaşkanı adayları illerdeki mitinglerine devam ediyor. Bu anlamda Recep Tayyip Erdoğan komşumuz Kayseri'ye gelerek burada Cumhuriyet Meydanı'nda halka hitap edecek. Yoğun katılımın olması beklenen bu programın Nevşehir'den de büyük katılımlar olacak. Erdoğan'ın bu mitingde seçimin nabzını değiştirecek önemli konulara değinmesi bekleniyor. Şimdi nefesler tutularak gözler 6 Mayıs 2023 Cumartesi günü saat 1'de Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak olan bu mitinge çevrildi.
Talas Belediyesi'nin önemli projelerinden Zincidere 100. Yıl Mesire Alanı düzenlenen görkemli bir törenle açıldı. 100. Yıl adı verilen ilk tesis unvanına sahip mesire alanının açılışına katılan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki alandan övgüyle bahsederken, Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da vatandaşların doğal gazlı mangal ünitelerinde yiyeceklerini pişirebileceklerinin müjdesini verdi. Zincidere Mahallesi'ndeki 56.000 metrekarelik alanın açılış konuşmasını yapan Başkan Yalçın, doğayı incitmeyen bir çalışma gerçekleştirdiklerini belirterek şu ifadelerde bulundu.
Doğayı incitmeden buradaki gölü değerlendirmeye çalıştık. Bununla beraber şunu arz etmek isterim ki çok şükür ki Cumhuriyetimizin 100. yılındayız. Cumhuriyetimizin 100. yılında ilk tesise biz isim verdik. Burası 100. yıl mesire alanı olarak gururla 30 milyon TL'de para harcayarak halkımıza sunduğumuz bir yer. Sadece Zincidere'de olmasından dolayı Zincidere, yakındaki köylerden, Başakpınar'dan, kırsal mahallelerimizden başlayarak herkesin, ama Talas'ın ama Kayseri'nin herkesin burada başımız üstünde yeri var. Ama hakikaten doğal olması noktasında doğayı incitmeyecek şekilde aşırı derecede titizlik gösterdik. Efendim buranın tamamı 55 bin metrekare, 26 bin metrekare yüzey alanı var.
Fatih Sultan Mehmet Han diyor ki, hüner bir şehri bünyad etmektir, reaya kalbin abad etmektir. Yani günümüz Türkçesiyle marifet belediyecilikte bir şehri inşa etmektir, ihya etmektir, imar etmektir. Ama onun kadar önemli olan şey de orada yaşayan insanların gönlünü hoş tutmaktır. Onların gönlünü almaktır, duasını almaktır. Güzel bir söz, bir şehrin geleceği o şehirde yaşayan yerel yöneticilerin ufuklarıyla doğru orantılıdır.
Teröristlere diyorlar ki elebaşları bekleyin, 14 Mayıs seçimlerini bekleyin diyorlar. Arkadaşlarım, bu 14 Mayıs seçimle alakalı bunların bir takım şeytani hesapların olduğunu, bir takım hesap kitap yaptıklarını ve bu şekilde teröristleri kurtarmak ve bu şekilde milletin, memleketin başına yeniden bela, çorap örmeye çalıştıklarını bilelim. Bebek katillerini serbest bırakmayı düşünüyorlar. Açıkça söylüyorlar bunu. Eğer böyle olursa, gerçekten bu bebek katiller serbest bırakılırsa, eğer bu teröristlerin taleplerine evet denilirse, bunlar onlarla beraber kol kola yürümeye başlarlarsa bu memleket, bu millet 20 sene geriye dönecek.
100. Yıl mesire alanını sen hayırlı mübarek eyle. Belediyemiz tarafından yapılan bu mesire alanını sen mübarek eyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Komutanım uğurlu ellerinizle. Bismillah.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yemliha Mahallesi'ndeki 45 yıllık tapu sorununda sona yaklaşıldığını söyledi. Yemliha Mahallesi'nde 45 yıllık tapu hasreti çeken vatandaşların tapu sorununu çözmek için 5 yılı aşkındır üzerinde çalıştıklarını ve son aşamaya geldiklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar şu ifadelerde bulundu.
Evet arkadaşlar, burası uzunca süredir üzerinde çalışmış olduğumuz, 5 seneyi aşkındır çalıştığımız bir konu. Nedir konu? Yıl 1978.
Yemliha'daki o zamanki mevcut belediye burada bir arsa satışı yapmış. Vatandaşı arsasını satmış. Daha sonra 86'da, daha sonra 87'de, 89'da, en sonunda 2001 yılında vatandaşa muhtelif dönemlerde arsa satışları yapılmış. Ama tapulandırma noktasında süreçten kaynaklı bir şekilde tapulandırılamamış. Ama arsalar satılmış. Bu arsalarda mülkiyeti mali hazinesinde duruyor. Ama belediye, Yemliha Belediyesi parayı almış. O günün şartlarında parayı almış. Üstüne vatandaş ev yapmış veyahut da burası benim yerim diye oturmuş, ekiyor, biçiyor, bir şekilde sürüyor geliyor. Yani 78'den bugüne dediğimiz zaman 45 senedir devam ede gelen bir süreç var. 45 senedir olan bir sorun var. Zaman içerisinde bu tapulu mali hazinesi mülkleri de TOKİ'ye geçmiş. Biz TOKİ ile şu anda bu protokolleri yapıyoruz, bu anlaşmaları, takasları yapıyoruz. Bizim 5534 metrekare Ekrem tarafındaki bir arsamızı veriyoruz. Karşılığında 37.724 metrekare bir arsayı da şeyden alıyoruz, TOKİ'den alıyoruz. Bu arsalarla ilgili şu ana kadar bizim tespit edebildiğimiz, eğer var ise daha tespit edemediğimiz var ise o günkü şartlarda işte elinde evrakı olan, bunu kayıtını ispat edebilen belediyemizde, çünkü Yemliha Belediyesi'nin evrakları da bize teslim edildiği için belediyemizde veyahut da kendilerindeki bu kayıtları tespit eden, devreden arkadaşlara tapularını devretmek üzere bu işlemi yapmış olacağız. Yani Allah nasip ederse 45 yıllık sorunu çözebilmenin son noktasına geldik. Bu noktada sizden yetki talebimiz TOKİ ile aramızdaki bu devir takas işlemlerini ve daha sonraki vatandaşla olan bu devir takas işlemleri yapabilmesi için encümene yetki talep ediyoruz. Konunun işi özü budur. Her seferinde gittiğimizde veyahut da buraya belediyemize müracaat ettiğinde de Yamulalı kardeşlerimizin böyle bir şey söyleniyor ama hadi bakalım evrakınızı bununla ilgili bir encümen kararı, zamandaki bir encümen kararı şeyden Yemliha Belediyesi'nden öyle mi? Satış işlemiyle ilgili zaten bize müracaat ederse biz buluruz onu da. İşin özü bu. İnşallah şey tarafında TOKİ ile ve Maliye Hazinesi ile belli bir noktaya geldik. İşlemler bittikten sonra da Yemliha'daki vatandaşlarımızla da oturup bu süreci hem hukuk işleri birimimiz hem plan proje birimimiz değil mi? Ortaklaşa birlikte çalışacaklar. Encümende işlemleri yapacak. Oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bugün Nevşehir'de 9 kişi hayatını kaybetti. Saniye Kesler vefat etti. Cenazesi bugün Ankara'da defnedildi. Nevşehir Karayolları'ndan emekli Göreli Eyüp Aydemir'in eşi Mustafa Ali ve Ayten Aydemir'in anneleri Fatma Aydemir uzun süredir geçirdiği rahatsızlığı yüzünden Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Merhume Fatma Aydemir'in cenazesi öğle namazına mütakiben Merkez Kurşunlu Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Gülşehir Çalışanlar Mahallesi sakinlerinden Mehmet Bozkurt'un annesi Faika Bozkurt vefat etti. Merhume Faika Bozkurt'un cenazesi bugün ikindi namazı sonrası Gülşehir Mezarlığı'nda defnedildi. Nevşehir Avanos ilçesine bağlı Bahçeli Evler Mahallesi sakinlerinden Mustafa kızı Dondurmacı Yılmaz Döngel eşi Münise Döngel 79 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Münise Döngel'in cenazesi saat 14'te taziye evinden kaldırıldı. Derinkuyu ilçesine bağlı Özlüce Köyü sakinlerinden Mustafa Göztepe, eşi Döndü Göztepe Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Döndü Göztepe'nin cenazesi öğle namazına mütakiben kılınan namazın ardından köy kabristanlığında toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Çayırlık Mahallesi sakinlerinden İstanbul'da ikamet eden Yavuzoğlu Fikret Karaman vefat etti. Merhum Fikret Karaman'ın cenazesi yarın cuma namazı mütakiben Acıgöl Çarşı Camii'nde kılınacak namazın ardından toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Kavaklıönü Mahallesi halkından Osman kızı Behiçe Yalçın vefat etti. 94 yaşındaki merhume Behiçe Yalçın'ın cenazesi bugün ikindi namazına mütakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir Çarşı esnaflarından Yeni Mahalle sakini manifaturacı İbrahim Hocaoğlu'nun oğlu Hilmi Hocaoğlu Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Hilmi Hocaoğlu'nun cenazesi ikindi namazına mütakiben Merkez Ali Bey Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde ikamet eden Ali Akyürek yaşamını kaybetti. Merhum Ali Akyürek'in cenazesi 5 Mayıs 2023 Cuma günü ilçe Zir mahallesindeki evinden kaldırılıp yine aynı mahalledeki mezarlığa defnedilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
4 Mayıs Perşembe döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış 1380 lira, gram altın satış 1385 lira, çeyrek altın alış 2246 lira, çeyrek altın satış 2272 lira. Euro alış 22.41, Euro satış 22.53, dolar alış 20.01, dolar satış 20.38.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.